Yeni bir Arka Sokaklar 725. bölüm analiz videosuna hepiniz hoş geldiniz. Ali, Pınar'ı kaçırıyor. Gözünü karartıyor, silahını alıyor ve Pınar'ın arabasına binip kaçırıyor. Bu olaydan sonra Rıza Baba başta olmak üzere tüm ekip canı pahasına Pınar'ı aramaya başlıyor. Ayrıca Cevher'in olduğu sette Ali ve Pınar da bulunacak. Pınar doğum sancısı çekecek ve yanında yine Ali olacak. Revize edilen sahne. Aslında ilk senaryoda Rıza Baba Pınar'ı kaçırdığı için Ali'yi dövüyordu. Ancak gelen tepkiler üzerine bu sahne revize edildi ve kaldırıldı. Bölümün genel konusu. Bölüm genelinde Barış ve Merve'nin hikayesi de devam ediyor. Ancak birçok izleyici gibi ben de şunu düşünüyorum. Cevher, Mesut'un düşmanı iken hala Ali üzerinden yürüyen senaryo artık sıkmaya başladı. Ali'yi seviyoruz ama Cevher'in eline tekrar düşmesi gerçekten anlamsız. İyileşme süreci yerine bu tarz sahneler görmek seyir zevkini azaltıyor. Nostalji and eleştiriler. Eskiden dizide aile sahneleri daha fazlaydı. Herkesi, her karakteri doya doya izliyorduk. Şimdi kadro güçlü ama ekran süresi çok dengesiz. Senaristler belli ki dizinin gidişatını farkında. Ama düzeltmek için bir adım atmıyorlar. Oysa bu kadro doğru hikayeyle 10+ rating alabilecek güçte. Revizeler ve eksikler. Son bölümler çok fazla revize aldı. Bu yüzden bazı sahneler yarım kalıyor. Kurguda kopukluk hissediliyor. Fragmanda Ali ve Cevher vurgusu yapılıyor ama bölümde odak Barış Merve hattına kayıyor. Kimse bu ikiliye sahne yazılmasın demiyor ama seyirci Selmez, Cevher ve Ali üçlüsünü görmek istiyor. Başroller geri planda, yan hikayeler ön planda. Bu durum artık izleyiciyi rahatsız ediyor. Cevher ve Ali gerilimi, Ali'nin Pınar'a silah çekmesi. Düşünün, düzeldiğini sandığımız Ali'nin tekrar karanlığa dönmesi. Bu durum hem Cevher'in etkisini hem de Ali'nin psikolojisini derinden sarsacak. Fragmanda Cevher görünmüyor. Peki nerede? Yakında öğreneceğiz ama şunu söyleyeyim. Ali ve Cevher hattı bu sezonun en büyük potansiyeli. Kötü PR'a ve dağınık bölüme rağmen reytingler beklenenden daha iyi geldi. Güzel bir tanıtım ve doğru kurgu ile haftaya ciddi bir yükseliş yakalanabilir. Unutmayın, geçen sezon zar zor alınan reytingler bu yıl çok daha rahat geliyor. Bölüm genel olarak fena değildi. Evet, bazı sahneler sıkıcıydı ama aksiyon boldu. Zaten biliyorsunuz Arka Sokaklar izleyicisi aksiyon sever. Karakter güncellemeleri. Hakan'ın sahneleri azaldı. Ufak bir sakatlık ve dinlenme süreci nedeniyle bu hafta az göreceğiz.